İstiklal Marşı'nın kabulünün 104. yıl dönümünde bizden gidenlere ithafen. Biz gittik. Al bayrak nazlı gelin gibi göklerde dalgalansın diye bu toprağın çocukları yetim kalmasın dedik. Kendi evlatlarımızı yetim bıraktık, gittik. Ağıtlar türküleri susturmasın diye kanlı katillere kan kusturduk, gittik. Hilal ve yıldızın ışığını ölümle karartmak istedi hainler. Biz ölmeden önce öldük. Hilalin ışığı parlasın diye, millet o ışığın altında daim kalsın diye ölümün üzerine yürüdük. Üzerimize hücum eden çakallara karşı korkup sinmedik. Ezan olup dinmedik. Bayrak olup inmedik. Şehit olduk biz şehit, ölmedik. Sanki bir cennet bahçesine koydular. Biz de memleket derdiyle yanan başımızı adı güzel, kendi güzel peygamberimizin dizlerine koyduk. Belki de şu ahir ömrümüzde ilk kez huzurlu bir uyku uyuduk. Geriye künye bırakmadık biz, isim bırakmadık. Mirasımız yalnızca isimsiz mezar taşları ve koca bir memlekettir. Vasiyetimiz bir hayır dua, bir sonsuz sevda, bir kutlu davadır. Bu sözlerimse bir isimsiz vedadır. Asım'ın nesi diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şüheda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar.